Günün birinde Allah Yunus peygambere seslendi. İsrail'in baş düşmanlarından olan Asur'un başkenti Ninova'ya gidip Allah'ın onlar hakkındaki yargısını bildirmekle görevlendirilmişti Yunus peygamber.
Get up. Go to Nineveh, the great city, and proclaim judgment against her, for their wickedness has come to my attention.
Ne var ki Yunus peygamber Allah'ın kendisine verdiği görevi yerine getirmek yerine kaçmayı tercih etmişti.
Kanmışsam, uyanmışsam hepsi ondandır, hepsi haktandır.
Oysa şöyle söylemişti Davut peygamber. Ya Rab, sınayıp tanıdın beni. Oturup kalkışımı bilirsin. Niyetimi uzaktan anlarsın. Gittiğim yolu, yattığım yeri inceden inceye elersin. Bütün yaptıklarımdan haberin var. Daha sözü ağzıma almadan söyleyeceğim her şeyi bilirsin ya Rab. Nereye gidebilirim senin varlığından? Nereye kaçabilirim huzurundan? Göklere çıksam oradasın. Ölüler diyarına yatak sersem yine oradasın. Seherin kanatlarını alıp uçsam, denizin ötesine konsam, orada bile elin yol gösterir bana. Sağ elin tutar beni. Desem ki karanlık beni kaplasın, çevremdeki aydınlık geceye dönsün. Karanlık bile karanlık sayılmaz senin için. Gece gündüz gibi ışıldar. Karanlıkla aydınlık birdir senin için. Hakkımdaki düşüncelerin ne değerli ey Rab, sayıları ne çok, kum tanelerinden fazladır saymaya kalksam. Uyanıyorum, hala seninleyim.
Hepsi haktandır. Aç gözlerini bak, bahar uyanıyor. Hayata biri bak.
Gemi fırtınaya yakalandığında ve kura sonucuyla denize atıldığında anlamıştı Yunus peygamber. Kimse kaçamazdı Allah'ın huzurundan ve yargısından.
Düşünmeyi bırak, zaman tükeniyor. Sanma ki her şey nedensiz oluyor.
Merhamet eden Allah'ın adıyla. Balık sahibi Yunus da, hani o kızmış vaziyette gitmişti ki bundan dolayı kendisini sıkıntıya düşürmeyeceğimizi sanmıştı. Karanlıklar içinde senden başka ilah yoktur. Sen yücesin. Gerçekten ben zulmedenlerden oldum diye çağrıda bulunmuştu. Bunun üzerine duasına icabet ettik ve onu üzüntüden kurtardık. İşte biz iman edenleri böyle kurtarırız.
Hepsi haktandır. Sanma ki Nedensiz oluyor.
Duası kabul edilenlerden olmuştu Yunus peygamber. Allah yine seslendi ona. Şöyle dedi: kalk, Ninova'ya, o büyük kente git ve sana söyleyeceklerimi halka bildir.
Hepsi ondandır, hepsi haktandır. Sanma ki her şey nedensiz oluyor. Hepsi ondandır, hepsi haktandır.
Allah'ın yargısını bildirdi onlara Yunus peygamber. Ninova 40 gün sonra yıkılacaktı. Çünkü bu kentin kötülüğü Rabbin önüne kadar yükselmişti. Halk duydu Yunus peygamberi ama dinlediler onu, ciddiye aldılar sözlerini. Sadece halk değil, kral dahi korkuya kapıldı.
Hear the word of the king, people of Nineveh. Hear the word of the king. By the decree of the king and his nobles, no man or beast, herd or flock, should eat anything at all. They should not take food, nor should they drink any water. Let them be covered with sackcloth, both man and beast, and let them call earnestly to God and turn from their evil ways and from the violence they practice. Who knows whether the true God may reconsider what he intends to do and turn back from his burning anger, that we may not perish.
Kanmışsam, uyanmışsam hepsi ondandır, hepsi haktandır. Aç gözlerini bak, bahar uyanıyor. Hayata biri bak.
We know you're a prophet of the true God. We have faith that you speak truth. Please stay at our home.
No.
We'll make you comfortable.
We will not stay in this city.
Böylece Allah değiştirdi hükmünü. Ninova bağışlanmıştı. Daha sonra peygamberler aracılığıyla söylendiği gibi, kötü kişi işlediği bütün günahlardan döner, buyruklarıma uyar, adil ve doğru olanı yaparsa kesinlikle yaşayacak, ölmeyecektir. İşlediği günahlardan hiçbiri ona karşı anılmayacaktır. Doğruluğu sayesinde yaşayacaktır. Anlamak gerek Rabbin yasasını ve yargılarını.
Bu dünya hayatını bir imtihan kıldı bizler için. Korkuyu ve umudu verdi bize. Bildirdi ki bağışlama, hak ediş, tövbe ve merhamet bu dünyaya aitti. Bu nedenle şöyle yazar İncil'de. Size doğrusunu söyleyeyim, yeryüzünde bağlayacağınız her şey gökte de bağlanmış olacak. Yeryüzünde çözeceğiniz her şey gökte de çözülmüş olacak. Senden davacı olanla daha yoldayken çabucak anlaş. Yoksa o seni yargıca, yargıç da gardiyana teslim edebilir. Sonunda da hapse atılabilirsin. Bu nedenle düzelmeyi, yanlışlarınızdan dönmeyi yarına ertelemeyin. Bu yolculuğun ne zaman biteceğini, ölümün bizi ne zaman bulacağını bilmiyoruz. Kendinizi yargı gününde, yargıcın önünde bulmadan yollarınızdan dönün. Allah'ın size tanıdığı süreyi, onun yaptıklarınızdan habersiz oluşuna ya da kitaplarda yazanlara rağmen Allah'ın yaptıklarınızdan razı oluşuna yormayın. Tuttuğunuz oruca, kestiğiniz kurbanlara, kıldığınız namazlara güvenmeyin. Ben kurban değil, merhamet isterim diyen Rabbin isteğini yerine getirin.
Hepsi haktandır.
Merhamet eden Allah'ın adıyla. Ama azap geldiği sırada iman edip imanı kendisine yarar sağlamış Yunus kavminin dışında bir ülke olsaydı ya, onlar iman ettikleri zaman dünya hayatında onlardan aşağılatıcı azabı kaldırdık ve onları belli bir zamana kadar yararlandırdık.
Düşünmeyi bırak, zaman tükeniyor. Sanma ki her şey nedensiz oluyor. Hepsi ondandır, hepsi haktandır. Sanma ki her şey nedensiz oluyor. Hepsi ondandır, hepsi haktandır. Sanma ki her şey nedensiz oluyor. Hepsi ondandır, hepsi haktandır. Sanma ki her şey nedensiz oluyor.